Sizlere söz vermiştim. İşte bugün şu gördüğünüz Hasan'ın canından çok sevdiği poloyu havuza atacağım ve çürüyene kadar orada bırakacağım. Aa, gidiyor lan, karşıya gidiyor. Ana! Lan batmayan araba yapmışlar. Hay araba kaza yapacak suyun içinde. Karşıya değiyor Titanic. Allah Allah. Evet, benim ev eşyalarım yüzüyordu arkadaşlar. Şimdi de Hasan'ın arabası yüzüyor. Batmayan araba yapmışlar. Trafik derdine son. Bundan sonra arabaları suyun üzerinde yürüteceğiz. Gördüğünüz gibi tek dokunuşla araba hareket ediyor. Hiçbir şekilde kaza yapma riski yok. Çünkü yüzen araba. Kapının kolu koptu. Sanırım basınçtan arkadaşlar, arabanın içi çok fazla su dolu olduğu için kapıyı zorladık ve kapının kolu koptu. Önemli değil, bu saatten sonra zaten bu araba çöp. Şimdi ön kapıyı açmayı deneyeceğim. Ya da gel şu tarafı açmayı deneyeyim. Ha, ha açıldı açıldı. Oğlum bu ne? Lan bu ne lan? Koltuk havaya kalkmış.